Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hungry Shark oynuyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Hungry Shark oynayacağız birlikte. Şimdi Hungry Shark'a giriyoruz. Of, ses çok açık. Ses ses ses. Arkadaşlar devam ediyoruz şöyle. Ne alsak bilmiyorum. Gene magmacıra mı alsak arkadaşlar? Çevik Bey'i merak ettim. Vallahi merak ettim. Çevik Bey'le girelim maça. Girelim maça kardeş. Benim adım başka. Buna lan buna çok hızlı arkadaşlar. Portala giremedim. Bunun özel özelliği de oldu. Buna lan. Dönme gücü. Nasıl özellik lan? Dönme gücü. Hemen doluyor lan bu özellik. Aa. Şimdi minik. Uçuyoruz lan arkadaşlar. Şeyi yok ettik. Üstteki robot köpek balığı. Bu ne? Arkadaşlar öldürüyorlar. Adam öldürüyorlar. Bam. Arkadaşlar biz timsah değiliz. Timsah başka bir şeyiz ya. Çok daha acayip bir şeyiz. Gel lan buraya. Belever koymuş adamın adı. Lan kendi adını şarkı koymuş lan. Belever diye şarkı var. Ne öldürecekti bizi, biz onu öldürdük. Blue Master.
Çok güçlü. Oğlum çok güçlü lan. Arkadaşlar vallahi güçlü. Arkadaşlar bir çok vallahi billahi acayip güçlü. Gel gel. Gel gel. Gel oğlum gel gel, içinden geçeyim. Geçeyim, dur korkma. Hemen içinden geçeceğim. Hemen ya. Hayır hayır git. Lan git ateş balık. Buradan kaçalım, bu bizi öldürür arkadaşlar. Başka köpek balığı mı alsak? Aa! Bu ne lan? Öldürdü. Neyse arkadaşlar hadi başka köpek balığı alalım. Arkadaşlar canavar öldürüş bir şey kazandık. Bu ne nükleer? Arkadaşlar ben bunu teklifsiz alırım be. Evrimini kapat arkadaşlar. Bakalım. Ay çok güzel görünüyor. Ses kes. Al. Parçalayan jira. Tamam arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Robot köpek balığı çok merak ediyorum. Hilesiz de açmadım ben bunu. Ama açma şansım vardı. Ben gidip ateş balığı aldım. Ay bunu yemiyorduk değil mi? Sen kimsin? Ça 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 ça. <clears throat> İşte bu kadar. Aa, bunları ip atabiliyorduk değil mi?
Oy, iki kat can veriyor lan yiyince, iki kat puan veriyor. Aa, bomba bitti. Bu şey, deniz altını bomba atarak patlatacağım. Ya olmadı. Aa, patlattım. Bam. İnsanları patlatacağım. Arkadaşlar bu balık iyiymiş. Şöyle alalım bombaları. Altın hücumumuz oldu. Balık. Elmas balığı. Elmas balığına bomba atacağım, izleyin. Ey ki sen kimsin beni cimrikliyorsun lan? Ha? Sen beni mi mızraklarsın? Minnoş. Ha, vallahi gelin bakalım. Hiç bomba yok ya. Vallahi hiç bomba yok. Bu bombaların hepsini toplayacağım. Atma lan. Arkadaşlar hepsini topladım. Aa. Oy! Kendimin düşman halini bomba atarak patlattım. Ama uçak peşime düştü. La git. Bir tanecik daha uçağı sinirlendi. Ya bomba ver, bomba, git, yürü git, yürü git. Oğlum. Şunu yesene. Dikkatli dikkatli bomba atacağım kafalarına.
Megalodon atayım mı? Oy! Gelin uçaklar. Gelin içinden geçeyim. Hiç uçaklar, uçak yok mu? Ol yazıyor. Gel lan buraya. Bam. Bam. Ya helikoptere bomba atacaktım. Tamam. Hop in yere. Adam diğer tarafı uçtu, ölmedi. Şu gemiyi patlatacağım. Patlatamadım. Ölün lan. Herkes bombalarım lan. Evet. Böyle bombalar toplayalım. Gel lan buraya. Sonsuz bomba gücü. Bitti bombam. Bura neresi lan? Çok sinir bozucu bir sesten sonra. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar öldük. Videomuz bu kadar olsun. Yorumlara yazın hangi köpek balığını istediğinizi. Ben de onlayayım onları. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay. Bay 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 bay.